Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Hepinize merhaba. Ama benim eski kanalım vardı şimdi. YouTube benim kanalımı sildi. Bu arada arkadan şarkı gelirse oyundan çıkıp tekrar geleceğim çünkü YouTube telif atabiliyor. O yüzden istemiyorum. Şimdi arkadaşlar, konumuz ne biliyor musunuz? Drift atmaya çalışacağız Tofaş'la. Şöyle. Tam drift arabasıyla drift atmaya çalışacağız. Oğlum drift arabasıyla drift atmaya çalışacağız. Bu nasıl konu? Neyse arkadaşlar, işte bugün car parking'de drift at. <laughs> Ama neyse arkadaşlar, konuya koymuyorum ben direkt. Direkt car parking, ilk videom car parking. Oğlum beleş araba mı lan? Hemen şöyle tamir oldu.
Tın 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 tın. Güzel de şey bu. Tın tın. Şimdi bir ses mesaj yapacağım. Doydunuz değil mi arkadaşlar? Dark Buttons alacağım. Niye P? K, K, B. Dark Buttons daha iyi. Şu siyah oluyor. Bu arada bu arabayı zar zor drift yaptım. Bu araba çok zor drift yapılıyor. Yani bu arabanın drift ayarı bayağı zor. Arka 370 kilometre hızla gitmiş. Oha. Kibar biliyor kim lan? Oğlum Kibar bir <laughs> Eskiden izliyordum ben de. Fanıyım abi. Arkadaş Kibar Bilo buradan izliyorsa şey. Abi seni çok seviyorum. Lütfen bir kez bana araba car parking ayarıyorum ne olur diyorum. Bakın böyle gidiyorum. Şöyle şöyle drift atıyor. Çok güzel. Bak abi bu arabanın driftini kaçıran araba yok. Oy. Oğlum böyle toz duman yaptık lan. Şuna basıyorum ben.
Oğlum sen ne? Ne? Çünkü oklanan mı oğlum? Dun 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 dun. Dun. Bu arada el freni çekmeyi öğreteyim mi? Arkadaşlar freni tuttuğunuz yukarıya çekiyorsunuz. Bu kadar. Hop hop hop. Arkadaşlar burada arabayı park edip çıkmayın. Arabaları park edip çıkmayın çünkü araba yok çalışmıyor. Biraz sonra FIFA'ya geçeceğiz. Gittikten sonra FIFA'ya geçip FIFA'ya geçeceğiz. Benim bu arada takımımda Ronaldo, Harry Kane, Mahrez gibi adamlar var. Hoppa. Ama e-futbol takımım daha güzel. 99 Mbappe, 99 Benzema, Messi. Ronaldo yedeklerde ama arkadaşlar. Bağımsız Ronaldo çünkü. Ne diyorsun oğlum? Arkadaşlar birisi konuştu demin.
Arkadaşlar oğlum, bu arada ben şu an video çekiyorum ve ezikçe konuştum bu arada. Rezil oldum oğlum. Dur be, Tofaşımı satacağım ben. Gençler, drift Tofaş var. İsteyen alsın, bayağı drift atıyor. Hızlanınca el freni arkadaşlar, el freni hızlanınca çekin. Çok iyi drift atıyor. Çekip çekip bırakınca da bayağı iyi drift atıyor yani. İsteyen alsın, 3 milyon lira. Nasıl cevap vermiyor şu an?
Arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.